Bismillahirrahmanirrahim. Şu an Türk'ün atası olan, kopuzuyla ünlü olan şiirlerle Dede Korkut'un yanındayız. Kendisinin tam olarak ne zaman dünyaya geldiği bilinmiyor. Edeben de sessiz konuşalım inşallah. 570 yıllarında da söyleniyor. Kendisi bir mağarada doğuyor. Babası ona çok iyi bakıyor. Ve kendisi kurtlarla, ayılarla güleştiği söyleniyor. Ve babası bu oğlan tehlikeli işler yapacak diye kendisine bir topuz yapıyor. O topuzu size şurada göstereyim. Saz da diyebiliriz tabiri caizse. Ateşin etrafında oturuyor ve topuz çalarak çok güzel hikayeler yazıyor. Kendisi her gittiği yerde hürmet görüyor. 9 Kağan ülkesinin liderleri kendisine hep hürmet gösteriyor. Kendisi Özbekistan taraflarında doğuyor ve bir kervan gidecek Medine'ye. 9 Kağan ülkenin başkanları, liderleri kendisini Medine'ye kafile başkanı olarak gönderiyor. Kafile gidecek Medine'ye ve rivayetlere göre kendisi Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabını görür, onlardan etkilenir ve Müslüman olur, iman eder. Dedemiz Korkut çok mübarek biriydi. Hikayeleri asla unutulmaz. Kendisi geri ülkesine döndükten sonra Dede Korkut olarak bilinir, torunlarıyla oynar, omuzuna alır ve onlara çok güzel hikayeler anlatır. Anlattıktan sonra kendisi bir rüya görür. Kendisi 40 yaşlarında öleceğini görür ve yollara düşer. Tabi bu Medine'ye gitmeden önce, Müslüman olmadan önce oluyor ve ölümsüzlüğü arar. Yollara düşer. Müslüman olduktan sonra Rabbine dua eder. Uzun yaşamak istiyorum ya Rabbi diye ve rivayetlere göre Allahu alem 100 diyen var, 295 ve kendisi uzun zaman yaşar. Ve yine bir rüya görür, kendisine mezar kazılır ve oraları terk eder. Terk ettikten sonra kendisi unutulmasını bekler. Bekledikten sonra buraya Bayburt'a gelir. Şu an Bayburt'tayız ve burada vefat etmeden önce bir ateş yakar. Etrafında topuzunu da içine atar ve dolunaylı bir gecede Hakk'ın rahmetine kavuşur. Dede Korkut'un anlatmakla bitiremeyiz. Ondan Türk'ün adetlerini, törelerini öğreniriz. Bir yiğit nasıl olmalı, evlilik nasıl olmalı, ata nasıl bilinmeli, bir yiğit nereden belli olur, ok nasıl atılmalı, nasıl oturmalı, atasına nasıl saygı duymalı. Bir Türk'ün toplantısı, oturması, beynin karşısında nasıl konuşması hepsi Dede Korkut'tan öğreniriz biz bunları. Dede Korkut'un hikayeleri de unutulmaz. Orijinal yazılı hikayesi de iki tane var. Birisi Almanya'da Dresden'de küçük bir müzede, diğeri de Vatikan'dadır. Dede Korkut'un adetlerini, törelerini, hikayelerini okullarda öğretmemiz lazım. Gençliğimize aşılamamız lazım. Rabbim Dede Korkut'tan razı olsun. Mekan cennet, kabri nur etsin. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile onu bizi beraber Eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kendisinin Oğuz boyundan, Oğuz Kağan'ın atalarındandır. Çok ağır bir ismi vardır. Gittiği her yere hürmet ve saygı görür. Dede Korkut'un ruhu şerifleri için, tüm şehitlerimizin ruhu için, Oğuz Beylerin ruhu için, Osman Bey'in, Süleyman Şah Bey'in, Fatih Mehmet Han'ın, Abdülhamit Han Hazretleri'nin ruhu şerifleri için, bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
O Oğuz'un bilgesiydi. Oğuz'un ışığıydı. Bir çocuk dünyaya geldiğinde boyumuz boylandı, soyumuz soylandı. Korkut Dede ne dedi diye kendisine sorarlardı ve ismini Korkut Dede koyardı. Oğuzlar der ki, Dede Korkut'un kalbine Allah iyilikleri, güzellikleri, güzel sözleri ilham ederdi. Çok bilge birisiydi. Bir yiğit savaş kazandığında Korkut Dede'ye gider ve Korkut Dede ona nasihat ederdi.
Rabbim bizi adetlerimize, törelerimize daim kılsın. Buyurun, Korkut Dede'nin ruhu şerifleri için Lillahi Teala'l Fatiha.